Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de size kompresyon test cihazından bahsedeceğim. Yeni aldım ben bu cihazı. Fiyatları yaklaşık 800 ile 1500 lira arası değişiyor. Ben markasız aldım. 850 liraya aldım. Testini de yaptık. Bir sonraki videolarda ekleyeceğim inşallah. Testi yaparken ilk önce şu hortumla yaptım. Astra J'de. Ama tam verim alamadım bu hortumdan. Sonra direkt bu demir parçayla yaptım. Buraya montajı yapılıyor. Takılması kolay. Şu şekilde. Şöyle takılıyor. Buji yuvasına taktığınızda, arabaya kontak yaptığınızda burada ibre değeri yükseliyor. Şuraya da bastığınızda tekrardan sıfırlıyor. Faydalı bir araç. Benim aldığım çalışıyor. Yani sübap kompresyon testi için veya kompresyon testi için sanayiye gittiğinizde aracın soğuk olması lazım. Bir de soğumasını bekliyorsunuz. Artı bu test için 1000 lira isteyen ustalar var. Onun yerine cihaz alırsanız cihazda yanınıza kar kalır. Para istemeyen ustalar da var elbet. Onlarda da testinizi yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki videolarda testin nasıl yapıldığını da göstereceğim. Burada başlıklar var buji yuvalarına direkt girmesi için. Bunun başına direkt şunları taktığınızda buji yuvalarına direkt vidalayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben tam yapamadığım için bundan pek verim alamadım. Şu ikisi daha sağlıklı ölçüm yapıyor. Onu söyleyeyim. Zaten burada kullanım kılavuzunda da nasıl kullanılacağı anlatılıyor İngilizce. Sormak istediğiniz sorular olursa yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.